Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. NATO zirvesi öncesi Belçika'nın başkenti Brüksel'de gerçekleşen AB liderleri toplantısı ile ilgili skandal bir iddia ortaya atıldı. Yunan Kathimerini gazetesi, Brüksel'e giden Amerika Birleşik Devletleri heyetinin İstanbul ve Çanakkale boğazlarının isimlerinin değiştirilmesiyle ilgili bir teklifte bulunduğunu ileri sürdü. Boğazlar için çift adlandırma VAP formülü isimli haberinde Kathimerini, Amerika Birleşik Devletleri heyetinin NATO'nun bölgesel planlarındaki karışıklığı gidermek için İstanbul ve Çanakkale boğazlarının isimlerinin değişmesini öngören bir teklif sunduğunu söyledi. Vasilis Nedos imzalı haberde, Amerika Birleşik Devletleri heyetinin 1936 yılında imzalanan Montreux Sözleşmesi'ne atıfta bulunarak İstanbul ve Çanakkale boğazlarının Yunanca isimlerinin, Bosforus ve Dardanelles, de kullanılmasının anlaşmaya uygun olduğunu, ancak bu ikiliğin NATO üyeleri arasında karışıklığa yol açabileceğini belirtti. Gazetenin haberine göre Amerika Birleşik Devletleri heyeti bu sorunun çözümü için iki isim önerisini gündeme getirdi. Buna göre Türkiye, boğazlar için Türk Boğazları ismini kullanabilecek. Diğer ülkelerse Türk Boğazları tabirinin yanı sıra Montreux Sözleşmesi'nde yer aldığı şekliyle Bosforus ve Dardanelles şeklinde adlandırma yapabilecek. Ankara'nın bu uzlaşı önerisine şiddetle karşı çıktığı belirtilirken Yunan heyetinin ise Türk Boğazları tabiri nedeniyle öneriyi reddettiği bildirildi. Gazete, Amerika Birleşik Devletleri heyetinin bu önerisine Ankara'nın bu konudaki tavrının net olduğunu belirtirken, Yunanistan tarafının da iki farklı ismi kullanma önerisi ile ilgili şüpheleri olduğunu ve bu nedenle öneriyi kabul etmediğini vurguladı.